Kendi ağlayabiliyor musunuz canınız istediğinde bir oyuncu olarak?
Gülmem gerektiği gibi ağlamam da <laughs> gerekince ağlıyorum.
İşte bu beni delirtiyor. Bu beni delirtiyor bu oyuncular. Bu böyle nasıl gülüyorsa ağlıyor da. Bir kasınızı mı çalıştırıyorsunuz bunun için?
Hissi, duyguları
Bir duygu durumuna mı giriyorsunuz? Yoksa konservatuvarda da arkadaşlarımız arasında vardı mesela. Şimdi bu gözü ağlatacağım.
vardı, evet. Evet.
Ben öyle değil canım, o kadar şey gibi. Hadi şimdi yani o bir akış, o süreci yaşadığımda ağlayabiliyorum tabii. Hani şimdi böyle öksür gibi bir şey değil. <laughs>
Ay Sumru Yavrucuk kusuyordu Line'nin güzellik <laughs> kraliçesinde. O kadar şaşırmıştım ki. Sumru abla gerçekten kusuyor musun? Tabii dedi, oraya getiriyorum ve kusuyorum. Ben bunu günlerce düşündüm.
Allah Allah.
Yani hani ağlamayı yapabilirim bir şekilde, gülmeye yaparım ama nasıl kusabilirim diye çözememiştim gerçekten.
Bir dakika. Bunu gerçekten öğrenmek istiyorum şimdi üçünüzden de. Gülme aslında bir kas hareketi.
Evet.
Yani canınız istediği için gülmüyorsunuz ya da bir şey komik olduğu için gülmüyorsunuz. Bir şey sizi gıdıkladığı için yani bir duygusal gıdıklanmadan söz ediyorum ya da zeka gıdıklanmasından söz ediyorum. Gülmüyorsunuz. Yani o an geliyor ve o replikte gülmeniz gerektiği için gülüyorsunuz. Ağlamak için niye bir duygu durumuna giriyoruz?
Bunu yani
Güldüğümüzde bir şey akıtmadığımız için, ağladığımızda bir gözyaşı akıttığımız için mi?
evet, evet. Öyle oluyor çünkü beyinsel bir şey yani düşündüğünüzde aslında kas gibi düşünürsek ağlamada da işte bir ağlamanın da mask olarak kaslarla ilgisi var.
Var, bir kas hareketi var.
Ekstra gözyaşı var. Yani gülmekten ayıran.
O gözyaşı ama gözyaşı
O gözyaşı da beyinden geldiği için sonuçta
ama aslında onun bir otomasyonu var.
işte tamam o otomasyonu şey yerine koyarak çalıştırıyoruz belli ki.
Yani peki bunun için şunu mu yapıyorsunuz? Çünkü çok merak edilen bir şey olduğu için hani seyircilerimize anlatmak açısından da ve kendim de öğrenmek için de soruyorum.
Ben de şu an düşünüyorum zaten.
Yani
Evet.
o otomasyon sizin Stanislavski'den beri ya da daha öncesine gelen bir yöntemle aslında provada bir çabanız, bir duygu durumu, ilk şey orada yapılıyor, ilk yemek orada yapılıyor, sonra aynı yemek servis ediliyor gibi tarif etsek şimdi. Ya da ilk durum orada ortaya çıkıyor, orada bir duygu transferi mi yapıyorsunuz? Yani bir üzücü bir durum, bir çalışma ve sonra o otomasyon, bu otomasyon artık her oyunda kaç oyun oynayacaksanız orada mı her seferinde oluyor? Yoksa her seferinde yeni bir duygu durumuna mı giriyorsunuz?
Ben kendi adıma tabii ki.
Tabii sizi merak ediyorum çünkü herkes farklı.
Evet. Evet. Yani ben açıkçası şey gibi, bu beyindeki ayna nöronlar var ya, birbirimizi anlamamıza da yardımcı olan filan. Tam olarak o nöronlar sanırım bu konuda çalışıyorlar.
Ayna nöron lafını ilk defa duyuyorum.
Var.
Siz?
Ben de ayna nöron,
Nöron.
Ayna nöron.
Nöron. Nöron.
ayna nöron.
Ayna nöron.
Nöron, nöron.
Ben de duymadım.
Nöron, ayna nöron.
Nöron.
Evet.
Duydun mu?
Siz duydunuz mu?
Böyle bir tabir duydum ben.
Ayna nöron.
Ben duymadım.
Ben duymadım. Bunlar daha genç oldukları için mi duydular?
Evet, kesinlikle ayna nöronlara bize.
Allah Allah. Ayna nöron nereden çıktı ayol?
Ayna nöron aslında birbirimizi algılamamızı sağlayan nöronlar ayna nöronlarmış.
Hmm.
Yani örneğin siz işte elinizi şöyle koydunuz. Aynı şekilde beynimdeki ayna nöronlar sayesinde de bu imajı anlamam ayna nöronlar sayesinde oluyor. Kısaca böyle özetleyebilirim.
Peki.
Ne alaka? Nereye geldim?
Hayır, evet, çok çok.
Ağlamayla.
Evet. Ağlamada da bence o demin konuştuğumuz olay örgüsü, hani dediniz ya hep aynı şeyi mi yaşıyorsunuz ya da düşünüyorsunuz. Bu kimyasal bir süreç aslında. O beyinde gerçekleşen o kimyasal süreci ben hep o olay akışını hayal ederek kurabiliyorum.
Peki, soru şu. Şimdi aptal anlatır.
Cevap veremedim mi?
Hayır verdiniz.
Ha.
Doğru. Sizce doğruyu sanıyorum ki anladım gibi.
Tamam, evet.
Aptal anlatır gibi anlatın.
Evet.
Yani ben mesela bir duygu transferi yapacağım. Duygu transferi cümlesinde de anlaşalım.
Hı hı.
Mesela burada sevgilim ölüyor. Şu metinde sevgilim ölüyor değil mi?
Hı hı.
Sevgilim öldü. Allah herkesin sevgisini ona bağışlasın. Ben burada da benim kedim ölüyor. Hiç sevgilim ölmemiş. Salak salak gibi anlatıyorum. Kedim ölüyor. Bu kedimin ölmesi duygusunu hafızamdan alıyorum. Sevgili ölmüşe transfer ediyorum. Bu durumu yaşıyorum. Bunu paketliyorum. Ondan sonra bu paketi her oyunda tek tek açıyorum.
Evet, ben öyle yapmıyorum. Kendi kedim ölmüş duygusunu oraya getirmiyorum.
Bu böyle bir duygu transferi yapmıyorsun.
Hayır. Buradaki sevgili ölmüş ya, onu.
Ama sizin hiç sevgiliniz ölmemiş.
İşte onu hayal ediyorum.
O sırada sevgilinizi mi hayal ediyorsunuz?
Hayır, yani o Selin olarak onu hayal <laughs> ediyorum.
Selin olarak sevgilinizin öldüğünü hayal. Siz ne yapıyorsunuz?
Evet.
Valla ben şimdi onu düşünüyorum. Titus'ta her oyun ağlıyorum ama yani o anki olay zaten yaşanılan olay o duyguyu oraya getiriyor.
Peki provada ne yaptınız? Provada o ağlamayı ilk nasıl gerçekleştirdiniz?
Provada o kadar yani o sahne çalışılırken daha çok oyunda daha kolay oluyor. Mesela dizide <clears throat> daha zor ağlıyorum. Çünkü kestik oraya geç pıt ağla yapamıyorum.
Bir süreci yok.
Bir de belki 10 kere yapman gerekebilir.
Evet, bir süreç. Evet yani yağlayabilirim ama o şey bir durum oluyor. Ama gidip de hani böyle ay kötü bir şey düşündüm, ay ondan ayrıldığımı düşündüm gibi onu alıp oraya koymuyorum. O olayın bende yarattığı şeye bakıyorum.
Bir oyuncuyla ilgili anlatılan bir şey vardı. Çok ağlıyordu. Ben de seyretmiştim oyunu.
Sonra insanlar böyle bir dekoru olan bir oyun. <laughs> Herkes böyle diyor, çok kişili bir oyun. Bu adamcağız da sürekli ağlıyor. Sonra millet o kadar ağlıyor ki artık gözler kan çanağı filan, seyirci alkışı, Allah'ım bu nasıl ağlamak falan. Sonra herkes dekora, sandalye, masaya filan düşüyor. Ulan ne var burada, birisi sümüğünü mü sürmüş filan.
Ay yok artık. Şey mi?
Adamcağız bütün dekorun her tarafına sürmüş. Ha, bu kelimeyi çıkaralım çünkü satılan bir şey.
Ha.
Mentol.
Kendisine ağlatacak bir şey sürmüş, bir malzemeyi sürmüş.
Malzemeyi sürmüş.
<laughs> Bunu kim sürdü buraya ya falan filan. Sonra millet de ona dokundukça <laughs> elini gözüne filan <laughs> götürdükçe oyunun sonunda <laughs> bütün oyuncular ağlıyor diye gözler kan çanağı filan.
Herkes ağlıyor.
Sonra bunu buluyorlar, diyorlar ki ya yapma kardeş, biz de hüngür hüngür ağlıyoruz yani, hepsi gözümüze bulaştı falan filan.
Çok iyi. Çok da önemli mi ya bu kadar?
Sinema oyuncuları bunu yapıyor fakat tiyatro oyuncularında biraz ayıptır değil mi efendim?
Yani öyle bir an yoktur zaten. Nasıl yapacak ki sahnede alıp onu, ancak adamın yaptığı gibi <laughs> masaya falan. <laughs> Hiç ben bu yöntemi hiç düşünmemiştim.
<laughs> Fakat bu her yere sürmüş yani, sandalye, masa, komodin ne varsa oyunda her tarafa böyle düşün mesela benim hani şuralara buralara sür.
Ben şimdi gidip kasamıyorum. İşte yani.
Yani <laughs>
Bir de o sürdüğün şey ya böyle hani onu bir etkileniyor, gözün önce yanıyor. Yani gerçek bir ağlama gibi de değil ya
Açamıyorsun, evet.
Hay bir de fena de ya, bütün oyunu da ağlayarak çıkarıyor yani, selam veriyor hala ağlıyor.
o yani böyle. <laughs> Hala ağlıyor. <laughs> Rolden çıkamadı.
<laughs> Ay o çok mu iyi bir şey, rolden çıkamadı.
Ay. En tahammül edemediğim şey galiba o.
Ben nefret ediyorum. Selama selama çıkıyorlar böyle.
<laughs> Selama.
Bir dakika dur.
Bitmiş değil mi?
<laughs> Dur neredeyiz? Aa seyirci varmış meğerse filan.
Evet.
Lan kime hava atıyorsun?
Gerçekten. En tahammül edemediğim şey. Yani çok bittim, duygusal olarak çöktüm. Öyle selam vermek gerçekten.
Peki buna ne diyorsun şimdi? Böyle bir açıklamaya. Hayır, ben rolle şey yapıyorum.
Yani şimdi bakınca benimki de rolden gibi oluyor.
Aynı.
Çünkü o durumun bende yaşattığı etki. Ama mesela ben kendim...
Bu Stanislavskiler bilmem neler boş yere mi yazdılar bunları?
Yani <laughs> boş yere yazma.
Orada şeyler Amerika'da işte Lee Strasberg'ler, ondan sonra öbür ne kadının adını söyle.
Eric Morris.
Ha, onlar filan.
Eric Morris'ler şey. Yani işte bilmiyorum ki herkes kendine uygun bir yöntemini, kendi oyunculuk yöntemini bulmak zorunda. Şimdi ben birini öldüreceğim diye sinek öldürdüm, oradan yola çıkacağım.
Ya acaba...
Yani ben
Ya yok tabii ki. Yani acaba bu eğitimde anlatılan her şey yalan mı acaba? Ben onu düşünüyorum. Çünkü herkes o kadar kendi başına bir açıklama yapıyor ki. Yani kimseninki kimseye benzemiyor ama ortak
<laughs> evet.
Okullarda, akademilerde, konservatuvarlarda ortak dersler alıyorsun. Sonra bakıyorsun ki ulan her oyuncu ayrı bir dünya aslında.
Tabii.
Ayrı bir şey var. Yani.
Herkesin kendi yarattığı bir yöntemi var aslında.
Siz efendim, siz ağlar mısınız rahat rahat?
Yani Hare'nin söylediği gibi eğer o bir hikayenin içinde bir duygu durumu beni oraya sürüklüyorsa ben de hani hiçbir anıyı getirmem hafızama. Ama hani 3, 2, 1 kayıt ve şimdi hüngür hüngür ağlıyorsun dediklerinde takviye kullanıyorumdur hani çekimlerde. Ama
Ama bu artık gözünün içine kadar girdiği için o teleobjektifte ya da işte.
Cemal Şan'la bir dizi çeken hiç unutmuyorum. Böyle tam bir şey oynuyorum. Böyle bağırdı. Akıt dedi. Ben ha?
<laughs> Akıt, akıt.
<laughs> Akıt. Ne akıt? Ağla falan. Nasıl? Mümkün değil şu anda. Yani o an nasıl ağlayabilirim ki? Ne düşünsem ağlayamam. <laughs> Hani en sevdiğimin öldüğünü düşünsem o an nasıl ağlayayım?
Kızım bir de bu kadar kocaman Allah aşkına iki tane kocaman gözle nasıl akıtacaksın? Biraz daha gözünü kısarsın falan filan şuradan bir yer.
Ama şey iyiymiş, onu bilseydim her yere sürüp şöyle <laughs> orada da.
Ya. <laughs> Ama nereden bulursa şuradan.
<laughs> Tabii.
Ay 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 falan.
Tabii.
<laughs> Ay ay.
Çok iyiymiş.
Peki. Hadi tamam, bize ayrılan süre doldu.
Aa, tamam.
Şimdi tabii ki öyle çok daha önemli sanatçılar gelecek. <laughs> Hep yabancılar.
Ne güzel.
Peki.
Çok keyifliydi.
Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Kısa aradan sonra dönüyoruz.
Çok teşekkürler.